Efendim?
Ben senin aklında değilim ki. Kimin ne aklına geldi? Başka. <laughs>
Barış Bey, beyazlar içinde ne güzel olmuşsun dedim.
Teşekkürler.
Sana iyi söz söylemeye de mi gelmiyor yani? İyi bir şey söylemeyelim mi?
Teşekkürler dedim.
Sen hiçbir sevgi hak etmiyorsun. Hiçbir sevgi hak etmiyorsun.
Sen niye hak ediyorsun lan? Sen niye hak ediyorsun? Sen niye hak ediyorsun?
Sevgi
Yapacak sen niye hak ediyorsun? Sen niye hak ediyorsun?
etmiyorsun. Sevgi hak etmiyorsun sevgiyi.
Sen hak ettiğini ne biliyor musun? Domatımı sikilmek, domatımı sikilmek senin hak ettiğin şey.
Hak etmiyorsun sevgiyi.
Nasıl bir rahatlarsın?
Düzgün konuş.
Nasıl bir rahatlarsın biliyor musun? Sen domatımı siksem nasıl rahatlarsın pislik?
Ya ağır sana.
Bir şey hak etmiyormuşum. Niye hak etmiyormuşum? Ne bileyim ben sana şimdi kötü şey. Sen hak ettiğin de bu.
Sevgisiz.
Sen bir güzel domatımı sikmek lazım. Ben çıldırtma, düzgün konuş.
Sevgisiz.
Ben çıldırtma, düzgün konuş. Sen başladın kavga. Ben sana bir şey demedim bu akşam.
Çok sevgisizsin. Sana şarkı söylüyorum. Teşekkür etsene, biraz yüzün gülsün ya. Kahpe. Biraz yüzün gülsün.
Hayır, niye güzel olmuşsun beyaz dışında sensizliğimi yaşıyorum evimde diyor. Evinde bensiz mi yaşıyorsun sanki? O senin ben bozuldu benim de. İnsan gibi konuş, beni çıldırtma bu akşam.
Bak sinirlendirme beni Afet.
Sen sinirlensen ne olur? Ben sen sinirlensen ne olur?
Tamam, ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Bir şey yapmıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Niye böyle giyindin bugün? Hayır olsun. Gerdek mi var?
Niye? Ne olmuş? Gayet güzel şık bir elbise.
Çok yani çok güzel gözüküyorsun. Beyazlar böyle gelinlik gibi. Kulakların da maşallah avize gibi. Çok tatlısın. Çok bugün. Özelliği var mı bir özelliği? Onun için soruyorum.
Bir özelliği yok. Belki senin için giymişimdir. Nereden biliyorsun?
Sen benim için ne yaparsın ki Allah aşkına ya? Bana anca küfür edersin sen. Hep hakaret ettin bana. Hep. Fiziksel özelliklerimle anal ilişki teklifi yaptım. Ağır şekilde anallıkla alakalı şeyler söyledin. Hep hakaret ettin bana. Hep. Hiç iyi bir söz duymadım ağzından. Hiç.
Sen benim için ne yaptın?
Yani hiç, ama ben hiç olmazsa sana hakaret etmiyorum. Küfür etmiyorum. Ters bir şey söylemiyorum. Arkadaşlar yakışıklı aktif yok yayında. Yakışıklı aktif yok. Yazmayın. Bir gün dedim mi Onur sen de çok yakışıklısın. Erkek güzelisin maşallah. Dedim mi bir gün? Genetiğin çok güzel maşallah. DNA'n çok güzel. IQ'un çok güzel.
Valla Allah o kadar büyük ki bugün evdeydim, canım sıkıldı. Seninle baştan beri tüm videolarımızı izledim Onur.
Ne videosu?
Yani bayağı bir videolarımızı izledim. Hatta YouTube'da falan bir sürü videolarımız var bizim seninle beraber. Tam da bu soruyu sordun ya. Ben sana neler demişim, ben sana neler demişim. Sen hep böyle.
Ben öyle.
<laughs> İzleyin görün. Ben neler demişim Onur'a. Sevgiden, hakaretten her şey etmişim mesela. Yemiyorum bak işte Allah o kadar büyük ki bunu Allah söyledi sana. Onur hep böyle. <laughs> Aslan yok mu?
Bir dakika, ne videosu diye yazmaya başladılar. İfşa gibi bir şey.
Yok bir şey. Yok bir şey.
Eski YouTube.
Müzik aç, benim sinirimi bozma. Ben konuşma bu akşam sinirimi bozma. Enerjim güzel, 2 dakikada sıçtım ağzıma.
Tamam.
Her zaman yaptım, 2 dakikada ağzıma sıçtım ben. 2 dakikada yine ağzıma sıçtın.
Şş. Tamam hadi Barış. Hadi. Şş. Arkadaşlar bu yayında hangi taciz ve zorbalık var ki Allah aşkına? Ne kadar güzel bir yayın, ne kadar güzel diyaloglar, ne kadar güzel sevgi sözcükleri kullanılıyor karşılıklı. Taciz ve zorbalık uyarısı geliyor şu yayına ya, şu güzel insana ya. Şu güzel insanla olan diyaloğuma ayıptır ya.
Sikme izliyorsunuz. Sikme açtım. Sikme izliyorsunuz. Aslan bir tane aslan. Aslanıza bir tane aslan bir unicorn. Sikme izliyorsunuz. Sikme açtık. Sikme açtık. Aslanıza bir aslan unicorn. Bir günde beni yücelseniz sikme izliyorsunuz sabah akşam. Sikme izliyorsunuz. Sik olsa izlersiniz pislikler. Sik olsa atarsınız. Sik olsa atarsınız pislikler.
Teşekkür ederim.
Atsanıza bir üniversite şu hakkını veren bir zengin yok mu burada? Sikme izliyorsunuz.
Barış Bey sağ olun.
Sikme açtık.
Ebru Hanım sağ olun. Ebru Hanım sağ olun.
Give me a man after midnight. Won't somebody help me chase the shadows away? Give me.
Evet. Afet. Bana birisi bir kız şey yazdı.
Ne oldu?
Senin gibi manitam olsun 1 trilyon borcum olsun Onur yazdı az önce.
Buraya da yazdı gördüm.
Kudur sen de kudur.
Ay, bana neler yazıyorlar, bana neler yazıyorlar.
Kudur. Kıskanç karı. Kudur. Kıskanç.
Ay, seni niye kıskanacağım be? Saksocu şey. Seni niye kıskanacağım?
Lan! Düzgün konuş. Oğlum nasıl örnekler, nasıl tabirler bir erkek delikanlı bir adam için bu laflar ya? Saksocu ne demek ya? Ne kadar ağır bir laf bu. Allah Allah. Nasıl konuşuyor benimle ya? <clears throat> Peki tamam, ben bir şey diyor musun bana? Bir tane daha PK istiyor musun?
Bir şey istemiyorum sen bilirsin.
Basayım. Gel bir daha basayım sana gel. İkinci tura atayım. Bayağıdır yapmadık seninle yayın, gel.
Niye o zaman atacağın şeyi bana soruyorsun olur? Hı? Zaten ben senin kanını biliyorum.
Deniz
Ben senin bokunu biliyorum, bokunu. Sıçacağın boku biliyorum. Kaç tane bok sıçacak ne biliyorum. Biliyorum. Sıçacağım.
ben de.
Benden bekliyorsun değil mi? Benden bekliyorsun bir tane at diye orospu. Ama ben senin sıçtığın boku biliyorum. O kadar seni tanıdım yani. Seni o kadar tanıdım. Sen
Kelime.